Merhaba. Dışarıda inanılmaz bir ayaz var. Pencereyi açtığımda iliklerime kadar hissettim. Ki <coughs> saat 9.30'a geliyor. Sabah saatleri. Az önce yamyama yiyecek bir şeyler verdim. İnanılmaz aç olduğunu biliyorum. Çok az sütten aldı. İçine biraz antibiyotik ve vitamin koydum. Sütü aç olmasına rağmen, günlerdir aç olmasına rağmen bitiremedi. Bir miktarda ciğer şey yaptım ama ciğere dokunamıyor. Demek ki yutkunamıyor. Bu inanılmaz bir şey. Bu hayvana çok üzülüyorum. Yamyam için çok endişeliyim. Mutlaka beslenmesi gerekiyor. Karnı şiş. Aç olmasına rağmen karnındaki şişlik evet, pek iyi alamet değil.
Evet, aç olmasına rağmen karnındaki şişlik pek iyi alamet değil. Enteresan. Neyse ki bir miktar antibiyotik verdim. O bir iki damladan bu antibiyotiğin bir faydası olur mu bilmiyorum ama çok azdı bir tane. Denedik. Denedik. O şey de artık pek fayda etmiyor. Ne derler? Ciğeri makineden geçirmem de artık pek fayda etmiyor, yiyemiyor. Bu nasıl bir şey anlayabilmiş değilim. Açsınız, yiyemiyorsunuz. Üşüyorsunuz. Isınmak için bir yere giremiyorsunuz. Davet edildiğiniz halde giremiyorsunuz. Daha ne kadar sürecek bu çile bilmiyorum. Aç olmasa gelmez bu hayvan. Başkasının da onun durumunu algılayıp ona yiyecek verdiğini düşünmüyorum. Niye çekip gitti bunu da anlamış değilim. Aç. Birazdan gelir mi? Umarım gelir. Kızım dışarı mı çıkacaksın? Hadi çıkın bakalım. Hadi herkes dışarı. Hadi herkes dışarı. Buz gibi dışarısı. <laughs> Gece başımın etini yiyordun beni salmadın diye. Heh, al sana bu şey, özgürlük. Al sana soğuk. Soğuk özgürlük. Heh. Hadi bakayım. Hadi çek bakayım kıçını. Ben bakkala gidip gelinceye kadar sizi dışarıda tutalım. İçeri gireceksin değil mi? Üşüdün değil mi? Evet. Kovuldunuz. Sıradaki. <laughs> Hadi sizi de dışarı atalım. Hadi gel, gel, gel. Bu kadar meraklısınız. Hadi gel. Kim eksik? Hop. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi. Bir kedimiz eksik. Bir kedimiz eksik. Hadi bakayım. Heh.
Öbürü nerede acaba? Ense yok ortalıkta. Evet. Enseyi de salalım biraz. Ben işe gitmeden bir enerjilerini atsınlar. Ah, Ense gel. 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 Seni de salacağım. Gel. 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 Gel soğuk özgürlük. Gel. Gel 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 gel. Lan ama ağırlaşmışsınız siz. Hadi bakalım. Evet. Hep evde olmuyor. Biraz da gezecekler. Uzun süre dışarıda kalmadıkları sürece problem yok. Evet. Şimdi gideyim alışverişimi yapayım. Devamını zaman buldukça çekmeye çalışacağım. Umarım bunu başarırım. Merhaba. Evet, Yamyam dayanamadı, geri geldi. Şimdi bir miktar daha süt verdim ona. Ama gözü başka bir yerde. Bir şeyin korkusunu yaşıyor. Dışarıda ne var? Başka bir kedi gelmiş. Onu kovmamız lazım. Hadi bakayım. Hadi. Sen git bakayım. Heh. O kedi olduğu için bir başka erkek kedi Yam yam tedirgin oluyor ve sütünü içemiyor. Yam yamı mutlaka ama mutlaka ayakta tutmamız gerekir. Tamam, sen ona aldırış etme oğlum. Sen ona aldırış etme. Hadi hadi sen bunu mamanı ye. Hadi. Gel. Gel kızım gel. Çıkacak mısın? Gel. Gel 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 gel. Hadi. Ha. Tamam. Evet, Neferkiki'yi doyurduk. Karnını doyurduktan sonra evde durmak istemedi. Yediği epey bir parça var. Neferkiki kendini koruyabilecek özellikle bir kedi olduğu için onu tekrar dışarı salmayı uygun buldum. Şimdi dışarıda Pamuk Prenses'le Yongra da var. Seslendiğim halde Pamuk Prenses gelmedi. Neden gelmedi merak ettim. Önce ilk o koşardı. Havanın soğukluğu nedeniyle. Ama Pamuk Prenses seslendiğimde gelmedi. Gitmeden içeri alacağım onu. Canları sıkıldı.
Evet, bu kedinin varlığı bizimkini rahatsız ediyor. Az önce ona da yiyecek bir şeyler verdim aslında ama yam yam bir şeyler yiyor diye o da tekrar yanaşmaya çalıştı. Sorun değil, biraz uzaklaştırmam gerekiyor onu çünkü yamyamın mama yemesi gerekir. Yamyam karnını doyuramazsa çok hasta. Hasta olduğu için de ona sahip çıkmaya çalışıyorum. Oy. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Bunu da atmak istemiyorum ama. Evet. Yamyamı kovalamasını da istemiyorum. Kovalamış mı? Yok. Hadi bakayım. Sen bir git. Sen benim yamyamımdan uzak dur. Heh. Hadi sen mamanı ye. Yok. Bizim Pamuk Prenses de geldi. Onu da şuradan alalım. Gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel benim Pamuk Prensesim gel. Gel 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 gel. Orayı bir boşaltalım şöyle. Gel. Sen gitmiyorsun. Evet, dışarıda Yongra'da kaldı bir tek. Onu da bir biçimde gitmeden içeri alırım diye umuyorum. Gece yarısına kadar sokakta kalırsa çok hoş olmaz. Yam yam oğlum. Gel. Gel sana mama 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 mama. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Bundan da yer misin? Bundan da içer misin? Ha? Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Hadi tatlı oğlum benim. Hadi.
Etrafta başka kedilerin olması uzaklaştırmış olsam bile onu tedirgin etti. Yapacak bir şey yok. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kedinize iyi bakın.